Hocam sizin ameliyat olmanız lazım ha.
Evet hocam.
Kulaklarınıza da bakalım. Yoksa kalsın.
Hocam bir saniye şöyle.
Şunu da şöyle yapayım, yüzüm görünsün.
Artık. Ay canım kulağım. Nasıl da kirlenmiş hocam.
Yok, çok güzel, biraz kaşıntısı var.
Evet, hep oluyor.
Bu mevsim geçişlerinde üst solunum yolu enfeksiyonları diğer mevsimlere göre biraz daha sık görülmektedir. Bu özellikle üst solunum yolundaki organların bir şekilde hastalanması, buna tepkisi sonucunda oluşan belirtiler görülmektedir. Burun akıntısı, kaşıntı, hapşırık, gözlerde sulanma, boğaz ağrısı, ateş yükselmesi, öksürük, balgam gibi belirtilerle bunlar seyretmektedir. Bunların tedavisinde genellikle semptomatik dediğimiz belirtilere yönelik tedaviler uygulanmakta. Çünkü bunların çoğunlukla sebebi viral kökenli, yani virüslere bağlı hastalıklar olmaktadır. Bu nedenle antibiyotikler bu hastalıkların tedavisinde önemli ölçüde kullanılmamaktadır. Ama çok ilerlemiş vakalarda eğer viral enfeksiyona bir bakteriyel enfeksiyon da eklenmişse bunlarda antibiyotik kullanımı da olmaktadır. Bu hastalıkların bulaşmaması için özel hijyen kurallarına ciddiyetle dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ortak kullanılan malzemelerin, eşyaların kullanılmasında dikkatli olmak, yine ortak kullanılan kapı kolu, merdiven trabzanı gibi şeylere, asansör düğmeleri gibi yerlere elle çok dokunmamak, dokununca hemen hızlıca dezenfektan kullanmak, yakın temas yapmamak gibi şeyler hastalıkları önemli ölçüde engellemektedir. Ayrıca maskenin de ciddi derecede koruyucu olduğunu biliyoruz bu hastalıklarda. Dediğim gibi genellikle ağrı kesiciler, vitaminler, taze meyve sebze tüketimi, ılık su ve sıvı gıdaların bol alımıyla bu tedaviler yapılabilmektedir. Ama bunlara rağmen ateş, öksürük, balgam şikayetleri ileri derecede artmışsa, genel durum bozukluğu olmuşsa da hastanede hastane tedavisi için uzman doktora müracaatlar gerekmektedir.